Herkese merhaba. Bu videoda hepsiburada'da siparişin faturasını nasıl indirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için hepsiburada uygulamasını açıyoruz. Sağ altta bulunan hesabım seçeneğine dokunuyoruz. Açılan menüde siparişlerim seçeneğine tıklıyoruz. Faturasını indirmek istediğimiz siparişimizi seçiyoruz. Açılan ekranda faturayı görüntüle butonuna dokunuyoruz. Fatura yüklendikten sonra dokümanı indir butonuna tıklıyoruz. Bu sayede seçtiğimiz siparişin faturasını telefonumuza indirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.